Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bakın böyle tunus işi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Şöyle başlamasını, ilerlemesini bu şekilde tunus işini göstereceğim arkadaşlar. Bu modeli, yani bu yapmış olduğumuz tekniği bebek yeleklerinde, battaniyelerde, patiklerde kullanabileceğiniz güzel bir teknik arkadaşlar. Hoş oluyor yani. Şöyle bakın, bunun için özel şişler var, böyle uzun. Ucu böyle tığ şeklinde. Bu şekilde şişler var. Tabi bunların da belli numaraları var. İpin kalınlığına göre istediğiniz kalınlıkta bu şekilde tığlar var arkadaşlar. Çünkü hani battaniye olsun, yelek olsun bu şekilde yapabilmek için uzun tığlara ihtiyacımız oluyor. Patik için mesela ben patik yaptığım zamanlarda şöyle arkası olmayan tığlardan, tamamen demir olan tığlardan kullanıyordum. Bu şekilde tığlarla da yapabilirsiniz. Tabi patikten bahsediyorum. Bir de bakın bu kadar uzunlukta olan tığlar var. Bu da normalde bu demir tığlardan daha uzun tığlar arkadaşlar. Bununla da yine yapabilirsiniz. Hani ne yapmak istiyorsanız tığınızı ona göre uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ama uzun bir şey yapmak istiyorsanız bir yelek gibi, süeter gibi, battaniye gibi bu şekilde uzun ucu tığ şeklinde olan şişlerden almanız gerekiyor. Şimdi yani şiş hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Hemen yapımına geçelim. Yelek yapacaksanız eğer arkadaşlar, normal bebek yeleklerinde ölçü olarak hani kaç yaş yapmak istiyorsanız ona göre ölçüsünde zincirinizi mesela diyelim ki arkası en olarak diyelim 30 santimlik bir yelek yapacaksınız. 30 santim 32 santim kadar zincir çekeceksiniz. Çünkü bu toplama yapmıyor arkadaşlar. Bakın altta nasıl başladıysanız üste doğru o şekilde genişliği hep aynı giden bir örnek. Şöyle bakın yakından göstereyim iyice. Genişliği hiç değişmeyen bir örnek yani. Yani altta nasıl başlıyorsanız üste doğru aynı kalınlıkta gidecek bir örnek arkadaşlar. O yüzden bir teknik diyeyim. O yüzden yapacağınız herhangi bir şey, hani büyük yelek olur, küçük yelek olur, atkı olur. Öncelikle başlayacağınız kısmın santimini ayarlayacaksınız ve ona göre zincir çekeceksiniz. Zincirin kaç tane zincir olduğu tabii tek çift olması fark etmiyor. Bunu da söyleyeyim. Şöyle hemen zincir çekerek, bir tane zincir çekerek başlıyorum.
Şöyle küçük bir şey başlayacağım. Gösterme maksatlı. Evet, bu kadar yeter. Çünkü dönüşümüz de kolay olsun. Şimdi bakın, bu şekilde zincirimizi oluşturduktan sonra hemen ilk zincirden şöyle başlıyorum ilmek almaya. Bakın böyle. Hemen yanındaki zincire geçtim. Bu şekilde zincirlerin içinden geçerek bakın böyle tığıma ilmek biriktiriyorum. Ta ki sonuncu zincire gelene kadar bu şekilde ilmek biriktireceğiz arkadaşlar. Şöyle. En sonuncu zincirde geldim, bakın böyle. En sonuncunda da yine ilmeğimi aldım. Şöyle bütün ilmeklerimizi zincirlerin içinden çıkarttık. Şimdi geri dönüşümüz için ilk ilmeğimi şöyle ipimi üzerine aldım tığımı ve bir kez içinden geçirdim. İlk ilmeğimin içinden bu şekilde geçtim. Daha sonra yine üzerine aldım. İki taneyi birlikte aldım arkadaşlar. Tekrar üzerine aldım. İki taneyi birlikte aldım. Bu şekilde bakın şöyle ipin üzerine alıyorum ve şöyle iki taneyi birlikte alıyorum. Hem ilmeğimi hem de şişimdeki ilmekten bir tanesini, yani iki tane o şekilde oluyor. Bakın böyle ve böyle. Bu şekilde sıranızın sonuna kadar birer ilmek birer ilmek böyle geleceksiniz. Ta ki sıranın, bakın geldim en son ilmekteyim burada. Bunu da yine böyle alıyorum. Ve ilk sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi geldik ikinci sıraya. Bakın burayı bitirdik. Burası ilk ilmeğimizin üzerinde zaten normal ilmeğim var. Hemen yanındaki ilmekten şöyle üstten tek bir, bakın tek bir ipin içinden geçerek ilmeğimi çıkardım. Tekrar yanındaki ilmekten bakın böyle hemen üstten geçiyorum arkadaşlar. Arka tarafa geçmeden şöyle içinden geçiyorum ve ilmeğimi çıkarıyorum. Bu şekilde bakın böyle içinden geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. Şöyle Bu kez bakın sıranın başına kadar ilmeğin içinden geçiyorum ve bu şekilde çıkarıyorum arkadaşlar. Sürekli ilmeğimizin içinden geçip o şekilde üst tarafa şişme ilmek alıyorum. Şöyle. Şimdi geldim bakın en sondaki zincire, hepsinin içinden geçtik. Burada da hemen üstteki ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkarıyorum. Ve bu kısım bakın bu şekilde düz oluyor. Şöyle. Oradaki ilmeğin içinden geçmeniz buranın bu şekilde dümdüz olmasını sağlıyor. Burası zaten başlangıç ilmeğiniz olduğu için orası düz oluyor arkadaşlar. Şimdi yine tekrar üzerine aldım. İlk ilmeğimin içinden geçtim. Tekrar üzerine aldım. Bu kez iki tane aldım bakın. Yine altta nasıl geriye geldiysek aynı şekilde üzerine alıyorum. Bakın iki tane alıp bu şekilde bütün ilmeklerimi böyle örüyorum arkadaşlar. En son ilmeğe geldim. Onunla böyle ördüm ve sıramı bitirdim. Tekrar üçüncü sırayı da yine bakın hemen yanımdaki ilmekten başlayarak üstten şişime yine ilmek alıyorum. Üstten batıyorum. Şişime ilmek alıyorum. Şöyle üstten alıyorum ilmeğimin. Bu şekilde şişimizin hepsine şöyle ilmeklerimizi topluyoruz. Evet bakın sonuncu yere geldik yine. Burada yine bakın üstteki ilmeğimin içinden şöyle ilmeğimi çıkardım ki burası düz gelsin. Zaten bu bittikten sonra genelde kenarlarını yine tığlayarak şöyle tığlayarak kenar oyası yapılıyor bunlara. Yapmasanız da yine de bakın böyle düzgün güzel duruyor zaten bu şekilde. Yani hani yelek falan yapacağınız zaman kenarları tığlanıyor veya işte dikişe giriyor. Yani ama yine de hani düzgün dursun diye bakın böyle düzgünce de yapabilirsiniz. Ve yine bakın burada tekrar üzerine aldım. İlk ilmeğimin içinden geçtim.
2 2 yine başadı kadar geliyoruz. Birer tane ilmek alıyoruz. Bakın böyle. Şöyle. Son ilmeğimi de yine ördüm. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Yani başka hiçbir özelliği yok. Bu şekilde yapıp bitireceksiniz. Ve kesme işlemi de yok arkadaşlar. Burada bu kadar oluyor yani böyle. Mesela işiniz bittikten sonra şurada iki tane zincirinizi çekip şuradan ipinizi keseceksiniz. Ve modelimiz bu şekilde, tekniğimiz bu şekilde yapılacak. Ondan sonra da dediğim gibi kullanılacak yerler çok fazla. Modelimizin de yapılışı bu kadar arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.